Herkese merhaba. Bu hafta D H dizisinde tansiyon tavan yaptı. D H severler bu bölümde aksiyon, gerilim ve heyecana doydular. Diziyle ilgili bomba iddialar ve gelişmeleri paylaşacağım. Öncelikle geçen haftaki videomda bahsettiğim üzere Devran, Bora'nın katili Çağlar'ı vurmadı. Dizinin son sahnesinde senarist Devran'ı Çağlar'ın katiliymiş gibi gösterse de bu sahne senarist tarafından ters köşe yapıldı. Çünkü Devran karakterinin eline silah alması için henüz çok erken. Ayrıca Cesur'un Esme'ye yaklaşacağını ve ilgi duyacağından da bahsetmiştim. Cesur başta Devran'dan intikam almak için Esme'ye yaklaşsa da bu durum ters tepecek ve o da Esme'ye aşık olacak. Peki gelecek hafta yeni bölümde bizleri başka neler bekliyor? Öncelikle Devran'ın Karga ve babası İskender de dahil olmak üzere mafyaya kurduğu sistem tıkır tıkır işledi. Artık mafyanın ipleri Devran'ın ellerinde. Devran da tabii ki bu konuda yalnız ve güçsüz değil. Çünkü arkasında en güvendiği, babası gibi bildiği Sofi var. Bu arada Sofi için baba terimini kullanmışken aklımıza gelen şu sahnede dikkat çekiciydi. Yaman, Devran ve İskender'i nezarethaneden çıkaran Sofi'ye Gülce'nin teşekkür etmesi ve yakınlık göstermesi İskender'i çok rahatsız etti. Anlaşılan İskender Gülce'ye karşı halen boş değil. Bu durum gösteriyor ki İskender'in günün sonunda Gülce'ye dönme ihtimalini de güçlendiriyor. Ancak Gülce cephesinde ise işler umulduğu gibi gitmeyecek. Çünkü Sofi ve Gülce arasında bir evlilik durumu söz konusu olabilir. Sofi'nin Gülce'ye karşı olan ilgisi gözden kaçmadı. Bakalım bu durumdan sonra İskender eteğindeki taşları dökecek mi? Diğer yandan Yaman, Ferman ve Ceylan parayla sınanmaya başladılar bile. Ceylan'ı yanına alarak staj yaptırıp sonra da emekli olmayı düşünen İmre hedefine doğru ilerliyor. Öte yandan İskender de Devran'dan artık korktuğu ve güvenmediği için arkasına bu sefer büyük oğlu ve ailenin beyaz yakalısı Ferman'ı aldı. Ailenin en büyük çocuğu ama bir o kadar da sessiz kalan abisi de artık İskender'in yanında yer alacak. Mafya tarafında ise Devran Karga'dan kardeşinin katilini bulması için anlaşma yaptı. Karga, Bora'nın katilini bulacak ve ipin ucunun abisi hakime çıktığını duyunca şok olacak. Bence Karga karakteri sözünü tutacak ve abisi hakimi Devran'a teslim edecek. Bu durum sayesinde Karga ile Devran arasında bir dostluk bağı kurulacak mı? Onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. D H dizisine yeni yüzler, yeni karakterler yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Dizide aksiyon, dram ve gerilime bol bol doyacağınız bir bölüm daha sizleri bekliyor. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.